Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl white yapılacağını göstereceğim. İlk önce Creative'e giriyoruz. Evet. Sonra building terrain diyorsunuz. Sonra sizi bir yere ışınlıyor. Sonra gidiyoruz. İki adımla göstereceğim. İlk önce o taş bölümüne basıyoruz. Ve şuradan salt alıyoruz. Salt, soul sand, soul sand. Onu aldıktan sonra <clears throat> gidiyoruz. Ve şuradan hani kafalar var ya, Wither Skeleton Skull, siyah olan, onu alıyoruz. Böyle kalkıyoruz ayağa. İki tane soul sand'dan böyle üst üste. Sonra böyle bir de üç kafalı. Sonra ilk başa koyuyoruz. Sonra buna. Ve Wither'imiz oluşuyor. O Wither çok, ne diyeyim, şey öldürülüyor. Zor oluyor. Çok zor oluyor. Aşırı zor. Hatta ölmüyor diyebilirim. Siz 10 kere ölüyorsunuz. Baksanıza vurduğum yeri. Ben ona vuruyorum. O çarptığı yeri gidiyor. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Size Wither'i gösterdim nasıl yapılacağını. Ayrıca çok güzel bir mağara açıcı diyebilirim. Evet. İşte böyle biter. Baksanıza. Direkt mağarada şeylerimizi bulduk. Kömür aldık. Tabii kreatifdeyim. Kömür alsam da bir şey fark etmez. Neyse. Bir de size nasıl köpek eğitileceğini, nasıl çita eğitileceğini göstereceğim.
<sighs> İlk önce köpekten başlayalım. Bir tane kemik alıyoruz. Bir tane et alıyoruz. Et şu kırmızılardan olsun. İnekten çıkanlardan. Evet. Köpeğimizi yapıyoruz. Köpeğimizi üstüne gösteriyoruz eti. Böyle tam yazıyor. Sit dedik. Oldu. Feed. Onu besleyince seviyor bizi. Onu basın. Kalp çıkmayacak kadar. Hah, tamam. Tamam. Bakın şimdi nasıl gelecek köpek. Bir tane ne koyalım? Hustlardan koyalım. Koydum. Bastım. Bakın. Bakın öldürecek. Gördünüz mü? Evet, öldürüyor. Bak öldürdü. <clears throat> Onu ne kadar et verirseniz o kadar sizi sever. Ama köpeğim zehirlendi gibi yeşil yeşil şeyler çıkıyor. Evet. Şimdi occa diyorum. Ha, bunun için daha şey yapmadık. Bu çok zor. Onun için bir oda yapacağım. Odanın içine çok occa diyorum koyacağım. Evet, bunu nasıl yapıyorduk? Evet, balıkla besliyorduk bunu. Balık. Şöyle küçük bir oda yapalım. Köpek girmesin. Acaba köpek balık yer mi? Evet, yiyor. Ama yedi. Yedi. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın yeniden. Bunu ben zamanı kaybetmem lazım. Yavaş yavaş öldürsün onları. Oo, yanlışlıkla yaptık. Neyse, kritik diye bir şey olmaz. Evet. Şimdi koyalım. Bizim gözlerimize bakması gerekiyor. Öyle anca besleyebilirim. Bak evet. Evet. Oldu. Bakın. Şimdi sevecek. Evet. Oldu. Bak stance stance. Evet böyle.
Böylelikle kedi oldu. Bakalım şimdi. Bizi gerçekten seviyor mu sevmiyor mu? Gel bakalım. Böyle basalım. Ha doğru. Kediye şey yapmamız gerekiyor. Oo, altından çıktı. Ha daha doğru. Bitiremedi daha. Böyle kalpleri bitirmesi gerekiyor. Bizim köpeğimizi öldürdüler herhalde ya. Evet, köpek ölmüş. Miau. Miau deme bana, miau deme. Gel hadi. Resmen aşık oldu ete. Evet, bir tane şey getirelim. Ne olsun? Zombi pig olsun. O yemiyor. Ama kedi geliyor. Miau. Bırakalım bakalım. Evet. Dediğim gibi. Evet. Bunu da yapalım kedi. Acaba büyük mü besleyecektik? Evet doğru, büyük olabilir. Çünkü büyük beslenir genellikle benim bildiğim kedi. Çünkü büyük bu küçüldüğünden belki öyle olmuş olabilir. Evet. Yani küçüklüğünden beslediğim için büyüyünce alışmamış olabilir. Evet. Tamam. Şimdi besleyelim. Tamam. Gel bakalım. Evet, hala çıkıyor.
Evet. Niye aynı türden kedi çıktı? Başka olamaz mı ki? Olabilir aslında. Gel. Gel gel. Çok zor dediğim gibi dışarıda kedi eğer yapmak istiyorsanız bayağı bir zamanınız olması gerekiyor. Oo, nasıl yaptım ben onu? Basılı tuttum. İkisi de aynı değil. Renkleri farklı. Evet, çok güzel. Mesela zombi peki bırakalım. Evet, dedim, bahsettiğim gibi öldürmüyorlar. Sadece sevimli sevimli dolaşıyorlar. Neyse, artık bitirelim videomuzu. Hadi hoşça kalın. Abone olmayı ve like, link atmayı unutmayın arkadaşlarımıza.